Herkese merhabalar. Sesli Düşünce kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda önemli felsefi metinleri detaylı bir biçimde inceliyor, tartışıyor ve anlamaya çalışıyor olacağım. İsmim Umut Eldem. Şu anda İstanbul Esenyurt Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde doktora öğretim üyesiyim. Doktoramı ve master'ımı Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümünde tamamladım. Daha sonra da Esenyurt Üniversitesi'nde çalışmaya başladım. Doktora tezim Kant felsefesi üzerineydi. Daha sonradan hem Kant üzerine hem Heidegger üzerine çeşitli çalışmalar yaptım. Ancak her zaman çalışmak istediğim ama çok da vakit bulamadığım için çalışamadığım bir figür var. O da Hegel. Dolayısıyla bu kanalı ilk çalışma olarak Hegel'in Tinin Fenomenolojisi ya da Tinin Görüngübilimi adlı eserini inceliyor olacağım. Hedefim bu kitabı alıp gerçekten başından sonuna kadar detaylı bir biçimde okumak, incelemek. Elbette belki satır satır değil ama çoğu yeri üzerinde durarak, çoğu detayın arka planında neler olabileceğinden, Hegel'in tam olarak bu metinde ne yapmaya çalıştığından bahsetmeye çalışacağım elimden geldiğince. Bunu da yaklaşık yirmi otuz dakikalık bir video videolar serisi olarak yapmayı düşündüm. Bunu yaparken hem bir sunum hazırlıyor olacağım, yani bir PowerPoint sunumu bu konuşmaya, anlatıma destek olacak, hem de ara sıra metnin İngilizcesinden faydalanıyor olacağım. İngilizce için kullanacağım kaynak Terry Pinkard'ın çevirisi olacak. Terry Pinkard'ın Tinin Fenomenolojisi çevirisi olacak. Bu birçok Hegel uzmanı tarafından önemli ve iyi bir çeviri olarak olduğu belirtilir. Bu konuda genel bir konsensus olduğu söylenebilir. Tabii bir de aslında bundan daha meşhur bir çeviri Miller'ın çevirisi ama ben Pinkard'ın çevirisini tercih ediyor olacağım. Kaç video süreceğine dair şu andan bir şey söylemek çok mümkün değil. Her bir videoda çok fazla da önceden hazırlık yapmak da istemiyorum. Birazcık spontane gelişen bir şey olsun istiyorum. Birazcık e, o anda aklıma gelenleri de e, ekleyebileceğim bir format yaratmak istiyorum. Çünkü e, felsefe çok fazla e, önceden hazırlıkla, çok fazla e, kısıtlamalarla ilerlemek yerine o anda düşünülen, o anda aklımıza gelenler, o anda tartışabileceğimiz şeylerle e, birazcık ilişkili bir şey. E, dolayısıyla e, tabii ki önceden bir ön okuma, ön hazırlık yapıyor olacağım. Ancak e, anlatım esnasında, video esnasında da e, kendim de beklemediğim bir takım sürprizlerle de e, karşılaşmayı e, umuyorum. Çünkü e, Hegel okumak ve aslında büyük, bütün büyük filozoflar e, böyle diyebiliriz. E, büyük filozofların metinlerini okurken Her e, okuyuşta yeni bir anlam, e, yeni bir çerçeve, yeni bir bakış açısı keşfetmek ve daha önce e, orada olduğunu bilmediğimiz e, bilgilerin ya da yorumların ya da yargıların e, orada olduğunun farkına varmak e, mümkün. Dolayısıyla e, Hegel okurken, Hegel'in metnini okurken de e, böyle bir şeyle e, karşılaşmayı umuyorum. E, Baştan sona ele alıp e, incelediğim bir metin değil bu, e, daha önce bahsettiğim gibi ama e, tabii ki belli pasajları, özellikle e, meşhur olan pasajlarını e, dikkatli bir biçimde e, çalışmıştım e, geçmişte. E, dolayısıyla e, şimdi bu kitabı bütüncül bir biçimde, detaylarıyla, e, kimi zaman e, da bazı tarihsel e, noktalarla, kimi zaman e, kimi başka filozoflara bir cevap, bir eleştiri e, mahiyetine e, sahip olan pasajları da e, dikkate alarak e, incelemeye, yorumlamaya ve anlamaya e, çalışacağım. E, bu kitap benim genel olarak e, felsefe ile kurmak istediğim ilişkiyi iyi kuran bir kitap. Yani sistematik bir kitap, e, birçok farklı konuyu içinde barındırıyor ve birçok farklı konuyu birbiriyle bağlamaya çalışıyor. Bence felsefenin kendisinde birbirinden ayrı alanların, birbirinden ayrı bilgi türlerinin veya yargı türlerinin bir araya getirilmesi, bir potada deyim yerindeyse eritilmesi gibi bir süreç söz konusu ve bu kitapta bunu hem en iyi yapan hem de kendisinden sonra gelen birçok sayısız düşünürü etkilemiş olan bir kitap. Ve yine oldukça da aslında yaygın bilindiği haliyle bu oldukça zor bir kitap. Hatta birçok felsefecinin bu kitabı hiç anlamadığı, bu kitabı anlamanın gerekli olup olmadığına dair bir takım çekinceleri de olmuştur. Dolayısıyla bu kanal aracılığıyla ve bu metin okumaları aracılığıyla aslında yapmak istediğim şeylerden bir tanesi bu metni birazcık daha anlaşılır kılmak. Hem kendim için hem de izleyiciler için elbette. Bunu yaparken de Hegel'e dair bazı doğru bilinen yanlışları düzeltmeyi açıkçası hedefliyorum. Bunlardan en klasik, en bilinen bir tanesi mesela Marx'la ilgilidir. İşte denir ki Marx Hegel'in sistemini alıp tersine çevirdi. İşte baş aşağı duran sistemi tersine çevirdi. Marx'ın kendisinde de bazen böyle bir tavırla yazdığı oluyor Hegel hakkında yazarken. Ben bunun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Marx'ın yaptığının ya da yapabildiği şeyin böyle bir şey olduğunu hiç düşünmüyorum. Ve dolayısıyla Hegel'in de aslında böyle bir tek bir yönü olan bir filozof olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla bu klişeyi birazcık yıkmaya ve bu klişenin altını oymaya özellikle çalışacağım. Başka klişeler de var tabii. Hegel bir mistik düşünürdü. İşte Hegel her şeyin ruh olduğuna inanıyordu gibi böyle küçümseyici ya da görmezden gelici bir takım yaklaşımlar hem Türkiye'de hem yurt dışında oldukça fazla var, rastladım, denk geldim. Bunları da yanlışlamayı ve Hegel'in aslında son derece sofistike, son derece gerçekçi ve akla yatkın bir sistem felsefecisi olduğunu bu video serisiyle göstermeye çalışacağım. Tabii ki bunu yaparken kendimi de felsefi olarak da geliştirmeyi ciddi manada hedefliyorum. Ve bu kitaba vakıf olmak, bu kitabın hem etkisini anlamak, hem içeriğini anlamak, hem Hegel'in bu kitapla ne yapmaya çalıştığını anlamak ve açıklamak kendi açımdan da oldukça eğitici, öğretici bir yolculuk olacak diye umuyorum. Ve artık bu yolculuğa başlamanın zamanı geldi diyebiliriz. Hegel'in Tinin Fenomenolojisi veya Tinin Görüngübilimi adlı eserine başlayalım. Oldukça uzun bir eser. Dediğim gibi kaç video sürecek veya kaç aya, kaç yıla yayılacak bu proje, ondan şu anda emin değilim. Ama elimden geldiğince sık bir biçimde yeni videolar eklemeye çalışıyor olacağım. Şöyle bir genel bir uyarıda bulunayım. Hegel'in bu eserini okurken genellikle ön sözden başlamak bir hata olur. Niye hata olur? Çünkü ön söz Hegel'in bütün sistemine yazılmış olan ve aslında kitabı yazmayı bitirdikten sonra yazdığı bir bölüm. Dolayısıyla ön söz biraz fazla karmaşa, biraz fazla bilinmedik kavram ve alışılmadık yargılar içerebiliyor. O yüzden ön sözü okumak genellikle aslında fenomenolojinin belki de en zor kısımlarından bir tanesidir. Dolayısıyla ben başlarken ön sözü değil, giriş kısmıyla başlamayı istiyorum ve en son, yani bütün bu seriyi bitirdikten sonra ön söze dönmeyi istiyorum. Çünkü o zaman bence ön söz çok daha anlaşılır ve açık bir metin olarak karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla giriş bölümüyle başlayabilirim. Ancak tabii ki yani bu videoda özellikle çok çok fazla metnin içerine, içerisine girmek mümkün olmayacak. Çünkü metnin bir genel tarihi arka planını, tarihi bağlamını da vermemiz gerekiyor ve özellikle de Hegel'li tartışmaya, Hegel'i ele almaya başlamadan önce birazcık Kant'tan bahsetmemiz gerekiyor olacak. Şöyle diyebiliriz, giriş bölümünde, Hegel Tinin Fenomenolojisi'nin giriş bölümünde aslında şu soruyu sormak istiyor. Akıl nasıl çalışır veya biliş nasıl çalışır? Ve bilişin çalışması da bizim dünyayı anlamamız, dünyayı bilmemiz, dünya ile ilgili bir bilgiye ulaşmamızı sağladığı için önemli. Dolayısıyla aslında bütün kitabı aklın nasıl çalıştığı üzerine hem tarihsel hem felsefi hem sistematik bir proje olarak düşünebiliriz. Ve aslında bu proje yapısal olarak da sorduğu sorular itibariyle de Kant'ın birinci kritiğinde, yani saf aklın eleştirisi eserinde yapmaya çalıştığına benzer bir şey. Ancak orada tamamlanmayan, orada açıklanmayan ve orada belki yanlış olarak veya eksik olarak anlatılan şeyleri Hegel tamamlamak ve deyim yerindeyse ve Hegelci bir deyim kullanmak gerekirse de içererek aşmaya çalışacak. Ve bu içererek aşma meselesi elbette oldukça kritik olacak diyebiliriz. Dolayısıyla burada aslında e, projeler arası açısından bir e, benzerlik var. E, Kenneth Westphal'ın e, bu noktadaki iddiası e, şöyle. Kenneth Westphal bunu e, fenomenoloji e, eserine yazdığı e, ve editlediği bir kitapta e, yapıyor. Kitabın eseri, kitabın adı şu şekilde. Kant'ın e, birinci kritiğin son kısmında saf aklın tarihi adını verdiği kısa bir bölüm var. E, Ve bu bölümü çok detaylandırmıyor Kant. Bu bölümü birazcık eksik bırakıyor ya da birazcık üzerinden geçiyor e, diyebiliriz. Ancak Kant tabii ki şunu da e, diyor. Kant'ın çok karakteristik özelliklerinden birisi. E, Kant'a göre birinci kritik projesi bitmiş bir proje değil. Kendisinden sonra gelen felsefeciler tarafından devam ettirilmesi gereken bir proje. Ve Hegel de aslında bir bakıma bu projeyi üstleniyor diyebiliriz. Tabii ki kendisi bu şekilde ifade etmiyor ama yapmakta olduğu şey aktif bir biçimde saf aklın tarihini yazmak bu eserde. Dolayısıyla bunu birazcık bu çerçe- bu eseri birazcık bu çerçeveden anlamamız mümkün. Ve kitabın ilk başında tabii ki bilgi felsefesiyle ilgili bir giriş yapıyor olacak Hegel. Ancak daha sonradan başka felsefi alanlara da giriyor olacak ve bunu farklı bilinç, farklı bilme biçimleriyle yapıyor olacak. Bundan bahsediyor olacağız. Şimdi Kant'taki durum neydi? Kant'ta bilgi dediğimiz şeyi nasıl elde ediyorduk? Kısaca bundan bahsetmemiz gerekiyor. Kant'ta bilgiye erişmek yargılar yoluyla e, mümkün. Ve bu yargıyı oluşturan unsurlar da bir e, aklımızdaki kavramlar e, ve bunlar akılda hali hazırda a priori bulunan e, kavramlar. Bir de e, duyu organları aracılığıyla e, zihnimize ulaşan duyumlar. E, elimizdeki duyuma, aklımızdaki, elimizde dediğim yani duyum organlarımızdaki duyuma, aklımızdaki kavramları uygulayarak e, bir yargıya e, varıyorduk ve bu yargı e, bize bir bilgi sağlamış oluyordu. Yani bilgiye ulaşmak ancak bu şekilde oluyordu. Tabii ki bu durumun en önemli sonuçlarından birisi duyumlarımızın ötesinde olan şeylerin bilgisine sahip olamamamız. Çünkü herhangi bir bilgiyi edinebilmemiz için ve o bilginin gerçek, sahih, doğrulan, doğrulanabilir, gerekçelendirilmiş bilgi olabilmesi için duyumlara ihtiyaç duyuyorduk. Dolayısıyla teorik bilginin, yani dünya hakkındaki bilginin sınırı uzay zaman e, oluyordu. Uzay zaman Kant'a göre e, aklın deneyimi biçimlendirme e, prensiplerinden e, biriydi. Ancak bu tabii ki çok büyük bir iddiaydı. Yani uzay zamanın aklımızın şablonlarından ibaret olması çok büyük bir iddia ve transandantal idealizm zaten tam olarak e, bunu e, öne sürüyor. Ve dolayısıyla e, Kant şöyle bir e, manevra yapıyordu. Bilgimizin sınırı evet uzay zaman bilebileceğimiz şeyler, duyumsayabileceğimiz şeylerle kısıtlı. Ancak bu duyumsadıklarımızın arkasında e, duyu e, aracılığıyla erişemediğimiz bir dünya e, bulunması gerekiyor. Fenomen ve numen e, olarak bir ikili dünya veya e, baş, bazı yorumculara göre iki e, iki yönlü dünya diyebileceğimiz bir e, durum söz konusuydu. E, fenomen bize görünür olan, duyumsayabileceğimiz ve bileceğimiz dünyaydı. Numen ise bilemediğimiz ama bu görüntülerin arkasında olmak zorunda olan e, bir dünya. Yani duyum yoluyla erişemediğimiz ama orada bulunması gerektiğini akılsal olarak çıkarsadığımız e, bir dünya anlamına geliyordu numen dünyası. E, Hegel bu ayrımı kesinlikle reddedecek. Hegel'in yaptığı en önemli epistemolojik manevralardan birisi bu ayrımın kesinlikle reddedilmesi ve aslında aklın veya bilişin erişemediği bir şeyin, bir varlığın, bir gerçekliğin olmadığını Hegel iddia edecek. Ancak tabii ki bu iddianın temellendirilmesi, açıklanması ve ispatlanması Hegel'in bütün kitabı boyunca yapmaya çalışacağı şey olacak. Dolayısıyla Kant görünenin arkasında bilinemeyen, bilinemeyecek olan bir varlık alanından söz ediyordu. Uzay zamanı da e, aklımızın formları, biçimleri e, olarak e, öne sürüyordu. Ve bu e, bu iddiaların toplamı bize Kant'ın transandantal idealizm tezini veya teorisini e, veriyordu diyebiliriz. Hegel'in yapacağı şey transandantal idealizmin reddedilmesi e, ve kendi idealizminin öne e, konulması. Ancak Hegel'in ne ölçüde idealist olduğu, ne ölçüde materyalist olduğu veya ne ölçüde realist olduğu bence oldukça büyük bir tartışma e, konusu. E, dolayısıyla aslında yıkmak istediğim e, klişelerden veya e, bence unutmamız gereken e, bakış açılarından birisi Hegel'i böyle e, birazcık tuhaf, hatta akıl dışı bir e, idealizmin savunucusu olarak görmek. Hegel kesinlikle e, böyle ayakları yere basmayan bir idealizmden çok çok uzak e, bir figür. E, kesinlikle gündelik deneyimimize, gündelik e, yaşantımıza birebir uygun ve hatta oradan neşet eden bir felsefe anlayışını bence Hegel'de görüyor olacağız ve bunu da yeri geldiğinde sıklıkla vurgulamaya çalışacağım. Dolayısıyla Kant'taki temel öğeler en basit ve en yalın haliyle diyebileceğimiz bu şekildeydi. Ve Hegel bunun üstesinden gelmeye çalışacak. Ve yine Tinin Fenomenolojisinin giriş kısmında Hegel aklın nasıl çalıştığı sorusunu soruyor ve aslında Kant'a tam da cevaben bir tartışma başlatıyor. Hegel burada emin olmaktan ve şüpheden bahsedecek. Yani İngilizcesiyle certainty ve doubt kelimelerinden, kavramlarından bahsedecek. Şimdi Kant'ta tabii ki bir şüpheye bir yer var. Nasıl bir şüphe bu? Bildiğim şeylerle gerçekte var olan şeyler arasında bir ayrım söz konusu burada. Yani bildiğim şeyler, fenomenler, duyumsadıklarım ama aslında bu duyumsadıklarımın da arkasında bilgisel olarak erişemeyeceğim bir dünya var. Ve dolayısıyla da ben gerçeğin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yalnızca benim e, duyum süzgecinden ve akıl süzgecinden geçtiği haliyle gerçekliği biliyorum. İşte Hegel'in aslında reddedeceği e, veya daha sofistike bir biçimde e, ele alarak e, açıklayacağı mesele birazcık böyle bir mesele. Bu şüphenin gerekçesinin ne olduğunu Hegel e, soruyor. Yani niçin böyle bir ayrım varsayıyoruz? Bilme edimiyle gerçeklik arasında niçin bir ayrım varsayıyoruz diye soracak Hegel. Ve bu şüphenin gerekçesi aslında e, çok sağlam değil Hegel'e göre. Şüphe etmenin kendisi çünkü e, akıl ve dünya ile ilgili temel bir varsayıma dayanıyor Hegel'e göre. E, ve bu e, bu varsayım yalnızca Kant'ta değil, e, ampirisist düşünürlerde, Locke gibi, Hume gibi düşünürlerde veya rasyonalist e, düşünürlerde ya da idealist düşünürlerde, e, Descartes gibi, Spinoza gibi, e, hepsinde var olan bir şey. Yani bilme edimiyle, e, belki Spinoza burada bir istisna olabilir. Spinoza'yı çıkarıyorum. Spinoza'dan çünkü Hegel oldukça e, etkileniyor e, ve Spinoza da aslında bu bahsettiğim e, ayrımı çok kabul eden bir düşünür değil. Dolayısıyla on, o yanlışı düzelteyim. Dolayısıyla e, şüphe etmenin gerekçesi nedir diye sorduğumuzda e, Hegel şunu söylüyor. Şüphe edebilmemiz için aklın e, nasıl çalıştığını ve nasıl bir dünyaya doğru yöneldiğini hali hazırda biliyor olmamız lazım diyecek Hegel. Ama aslında bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bu varsayımın, yani bilişle dünya arasında, bilişle gerçeklik arasında bir ayrım olduğu varsayımının haklı olup olmadığına karar vermeden önce aklın nasıl çalıştığına vakıf olmamız gerektiğini Hegel söyleyecek. Ve aklın nasıl çalıştığını anlamak için de aklın tarihini de anlamamız gerekecek. E, bu neden önemli? İşte bütün kitap aslında bunun açıklanmasıyla da ilişkili bir yandan. Yani aklın nasıl çalıştığını anlamak için niye bir akıl tarihine ya da biliş tarihine ya da felsefe tarihine ihtiyaç duyuyoruz? Bu sorunun kendisi de elbette açıklanmaya muhtaç ve Hegel e, bu kitap boyunca aslında bunu e, anlatmaya çalışacak. Yani akıl e, tekil ve soyut ve e, içinde var olduğu toplumdan, tarihten, e, ilişkisellikten bağımsız bir şey değil. E, Hegel'den önce gelen filozoflar aklı birazcık bu şekilde e, ele almaya çalıştılar. Yani akıl yalnızca e, bana ait, örneğin Descartes buna çok iyi bir örnek. E, düşünüyorum öyleyse varım e, cümlesi tabii ki doğru bir cümle olabilir. Ama burada aklı e, soyut ve tekil bir şey olarak Descartes ele alıyor. Ve dolayısıyla da e, orada e, ciddi manada bir şüpheye yer var. Ancak Hegel e, aklı tarihsel ve sosyal bir bağlama oturtmak suretiyle aslında bu tip e, şüphelerin ve bu tip e, tekilliğin, e, bireyciliğin de e, üstesinden e, gelmeye çalışacak. O yüzden aklın nasıl çalıştığını anlamak için e, geçmişte, e, yani tarih boyunca akıl nasıl çalıştı, kendini nasıl gösterdi, insanların bilme edimi, bilme macerası, bilim macerası hangi aşamalardan geçti? Bunu e, görmek gerekiyor, bunu anlamak gerekiyor ki aklın nasıl bir şey olduğunu günümüzde anlayabilelim. Dolayısıyla Hegel'in e, önemli e, iddialarından bir tanesi aklı anlamak için e, aklın macerasını e, ve tarih boyunca e, yaşadığı macerayı anlamamız gerektiği. Ve bu maceranın hikayesi zaten Tinin e, görüngübilimi olacak. E, ilk video e, olarak burada e, durabilirim. İkinci videoda e, doğrudan metnin içerisine girerek devam ediyor olacağız. İyi günler diliyorum.